Merhabalar hanımefendi, siz ne rica edersiniz?
Ay ben bir limonlu cheesecake alabilir miyim aşkım?
Alabilirsin aşkım.
Lan bu kıza ben daha bu kadar içten aşkım demedim ha.
E, fıstığım ben de çatal alabilir miyim? Tatlıya da alacağım.
Bir daha söyle.
Tatlıya da alacağım da çatal alabilir miyim ben de?
Alırsın.
Ay çok telaş yaparım ben. Böyle annem aradığında elim ayağıma... Ah!
Annen Godzilla mı kızım ne oluyor?
Egemen benim e, spor hocam. E, Ferhat ve arkadaşları.
<laughs> Spor hocası. Egoş, biz de sporlar yaptık. <laughs> Selam Egoş'um, ne haber? Demek meşhur Ferhat sensin.
Aa merhaba.
Dikkat etmen gerek biraz.
Oh, ne, neye dikkat edeceğim?
Kilona oğlum, kilona. Bak Leyla'ya, taş gibi.
Hocam.
Omuzlar granit, sırtı mermer, bacaklar sütun gibi.
Adam müteahhit çıktı.
Vücut bizim evimiz. İdris babamız.
La bir sus.